Evet sevgili futbol severler, değerli gol severler. Bugün ben sizlere günümüzün çok önemli golcülerinden biri olan Polonya asıllı Lewandowski'nin o rekor sayılan ve şaşkınlık yaratan 5 golünü ayrı ayrı değerlendirip o muhteşem, o fantastik anları sizler için değerlendirmek istiyorum. Eğer isterseniz hemen Lewandowski'nin bu golleriyle başlayalım. Evet, zaten Müller'in geliştirdiği bir atakta defansın son andaki müdahalesiyle Lewandowski'nin önüne düşen pozisyon Lewandowski'nin vuruşuyla golle sonuçlanıyor ve 1-0 geride oldukları anda bu golle 1-1'lik beraberliğe getiriyor takımını. Bu rekora giden yoldaki başlangıç çok önemli. Böyle bir şans zaten çok önemli bir golcünün ihtiyacı olan bir şeydir. Bana göre çok güzel bir gol olmasa da pozisyonu takip edişi özelliklerinden biri bu. Her an orada bitişi, her anı değerlendirmesi açısından bana göre başlangıç açısından da önemli bir gol. Hemen ikinci gole geçelim. Yaklaşık 60 saniye sonra ikinci golü atıyor. Defans geri geriye giderken topla birkaç sürüş yaptıktan sonra kalecinin o köşeyi bilse dahi vuruştaki netlik, vuruştaki kaliteyle ceza sahası dışından bu güzel ve harika ikinci golü atıyor. Bu da çok anlamlı ve 2-1 yaklaşık 51 saniye sonra ikinci golü buluyor ve hemen üçüncü gole geçelim. Tabii vuruştaki netlik o kadar önemli ki ikinci golde onun sevinciyle, arkadaşlarıyla sevincini de beraberinde paylaşıyor ve hemen oyun başlıyor. Bizlere bile, anlatmamıza bile mahal bırakmayacak çabuklukta videoya yansıyan değil, 60 saniye sonra üçüncü gol geliyor. Hemen çok net, çok önemli bir, yani oyuna bir oyuncu alıyorsunuz Guardiola açısından baktığınızda, şaşkınlığına baktığınızda bu golleri bu kadar kısa sürede atın dünyada seyredenler açısından çok önemli. Hemen ettiği noktasında belki direkt olarak gelse Lewandowski ile buluşmayacak. Ortayı yapan oyuncuya müdahale etmek isteyen savunma oyuncusu buna kısmen de olsa başarıya ulaşacağı şekilde oluyor ve hafif ona çarpan top ölü bir şekilde Lewandowski'nin koşan, süratle bir şekilde ceza sahasına giren Lewandowski'nin geriden gelme avantajını kullanarak buluşmasını ama o buluşmadaki fleksibilitesini, yani biraz o ölen top havada kalıyor. Havada kalan topun inmesini beklerseniz ki iş işten geçmiş olacak. O çabuklukta gelip o fleksibiliteyi göstermek ve havaya kaldırdığı ayağıyla o net vuruşu yapabilmek gerçekten inanılmaz bir özellik ister. İnanılmaz bir vuruşla dördüncü golünü atıyor ve bana göre çok önemli ve çok güzel bir gol bu. Çok şaşkınlık verici. Yani dördüncü gol, Guardiola'nın tepkileri, seyircinin reaksiyonu ama vuruş kalitesi muhteşem. Ben hemen 5. gole geçiyorum.
Muhteşem bir gol. Neden? Atağın gelişme açısı. Ben bir önceki golü daha farklı değerlendiriyorum ama 5. goldeki vuruş zerafeti, yani gelen taraftan diğer tarafa çevirme. Çünkü bütün defansın kaleci dahil ilgisi kanattan gelen, hangi kanattan geliyorsa o tarafa iken oradan gelen topu diğer köşeye böyle bir vuruşla göndermek çok ciddi kalite isteyen bir şey. Denge istikada atılan 5 golün herkesin dillerine pelesenk olmuş şekildeki mükemmelliği bizlerin de anlatmasına sebep oldu. Ben bu videoyu sizler için çektim. Tabii ki benim anlatışlarımda gördüğünüz eksikler varsa veya farklı şeyler söylemek istiyorsanız bu videonun altına ne olur yorumlarınızı bırakın. Ama yorumlarınızı bırakırken beğenilerinizi de ihmal etmeyin. Beğenilerinizi bekliyorum. Yeni reaksiyon videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.